Hocam, kemik sağlığımızı korumak neden hayati önem taşır?
Özellikle kadınlar açısından ve genel olarak toplum açısından kemik sağlığı çok önemlidir. Biz zannediyoruz ki insanlar daha çok kanserden, hastalıktan ölüyor. Hayır, tam tersi kötü kazalardan insanlar hayatını kaybediyor. Diyelim ki bir yakınınız, yani tansiyon hastası olabilir veya yaşlı olabilir, gece banyoya kalkıyor, ayağa kayıyor, düşüyor. Özellikle uyluk kemiğini, kalça kemiğini kırarsa eğer birkaç ay içinde hayatlarını muhtemelen kaybedecektir. Çünkü özellikle genç değilse bu birey ve kadınsa bu kemiklerin oluşumu mümkün olmayabilir. Çünkü çok önemli bir dayak noktalarıdır. İyileşmeleri çok zaman olur, alır. Gençken kolay olur ama özellikle yaşlılar için kemik oluşumu, özellikle kalça kemiği açısından çok büyük risk barındırır. Bununla ilgili istatistikler şunu, şunu söylüyor. Eğer altmış beş yetmiş yaşın üzerindeysen, kalça kemiğini kırdıysan üç ay içinde muhtemelen hayatını kaybediyorsun. Bu önemli bir istatistik. Dolayısıyla kazayı küçümseyemeyiz. Bu, bu noktalar önemli. Yani kırk beş yaşın altındaysanız ilerleyen yaşlarda bu riski barındırmadığınızı test etmek için çok önemli bir veri var. Özellikle D H E A hormonu. Yapılan bir çalışmada iki yüz yirmi bin kişinin verilerine bakıyorlar, genetik testlerine bakıyorlar. Merak ediyorlar en önemli veri nedir ki biz buna bakalım ve gelecekte kemiklerde stres kırığı, küçülme, incelme gibi sorunlar var mı yok mu tespit edelim. Bunun için en iyisi D H E A hormonudur. Bu hormon özellikle androjen hormonlarını yönetir. Testosteron, östrojen hormonları. Ve östrojen hormonu hem kadın hem erkeklerde kemiklerin kök hücrelerini yönetir. Ve yeni kem-, yeni kemik mi oluşacak? Yeni kas mı lazım? Bu hormonlar sayesinde olur. Dolayısıyla D H E A hormonunu eğer yönetirseniz bu sizin kemiklerinizin güçlü olacağı anlamına gelecektir. Peki ne yapacaksınız bunun için? Bunun için en önemli şeylerden biri iyi kolesteroldür. Çünkü D H E A hormonu iyi kolesterolden üretilir. Ham maddesi odur. İyi kolesterolünüz düşükse bu sizin için risk barındırır. Özellikle metabolik sorunlarınız varsa, diyabetseniz veya işte insülin direnciniz varsa muhtemelen düşük olacaktır. Bağırsak sorunlarınız varsa, safra sorunlarınız varsa iyi kolesterolünüz düşük olacaktır. Bu sizin için risk barındırır. Bunun dışında stresli olmanız risk barındırır. Niye? Çünkü kaynağımız kolesterol. Kolesterol geldi yediğimiz besinlerden veya karaciğer üretti. Bunu vücut kullanması gerekir.
Ya stres hormonu olarak kullanacak ya da testosteron, östrojen için kullanacak. Eğer siz çok stresliyseniz bütün kaynakları stres için kullanacaksınız. Bu artık kaynak yetersizliğinden dolayı vücudunuz yeteri kadar cinsiyet hormonları, seks hormonları üretemeyecek anlamına gelecektir. Östrojenin düşüklüğü ne olacaktır? Sizde beyninde inflamasyon olacaktır. Kemiklerinizde küçülmeye neden olacaktır. Kaslarda soruna neden olacaktır. Testosteron yine kadınlarda kasların azalmasına, kemiklerin küçülmesine neden olacaktır. Ruh hali sorununa, soruna neden olacaktır. Özgüven eksikliğine neden olacaktır. Hormonlar sadece öylece orada yoktur. Birçok süreci orkestra şefi gibi yönetir. Dolayısıyla belli bir yaştan sonra D H E A hormonunu düzenli kontrol edin, iyi kolesterolünüzü düzenli kontrol edin, östrojen, testosteron hormonunuza baktırın. Kadınlar için çok kritiktir. Erkeklerin de mutlaka kontrol etmesi gerekir. Gerekirse D H E A takviyesi, D H E A takviyesi alabilirsiniz. Sorun yok. Ama bu takviyeleri istemiyorsanız doğal olarak kemiğinizi güçlendirebilirsiniz. Yine özellikle B üç vitamini, niasin çok önemli bir vitamindir. Özellikle D H E A üretiminde önemlidir. Yine mineraller, boron çok önemlidir. Çink, çinko çok önemlidir. Bu mineralleri yiyeceklerden alabilirsiniz. Kemikleri korumanın en önemli etkili yollarından biri ağırlık kaldırmaktır. Ağırlık kaldırınca haftada en az üç gün ağırlık kaldırmazsanız kaslarınızı, kemiklerinizi ko- koruyamazsınız. Haftanın iki günü de özellikle zıplama antrenmanları. Basketbol oynayabilirsiniz. kırk beş yaşınız var. Ayıp değil. Kötü değil. Gidin basketbol oynayın iki gün. Çünkü zıpladığınızda, atladığınızda kaslarınıza baskı uyguluyorsunuz. Bu baskı kemiklerinizin güçlenmesini sağlıyor. Nasıl sağlıyor? Kök hücreleri devreye alarak. Bunlar önemli veridir. Bunun dışında D vitamini seviyeleri çok önemlidir. D H E A hormonu için magnezyum çok önemlidir. Magnezyumun önemiyle ilgili daha önce video yapmıştım. Bunları izleyebilirsiniz. D vitamini seviyelerinizi de mutlaka kontrol edin. Dolayısıyla bugünden itibaren geç kalmadan hormon seviyelerinizi kontrol etmek gelecek yirmi yıldaki sağlığınızı kontrol edecektir. Kemiklerinizde sağlık, kemiklerinizin sağlığı sizi kimseye muhtaç olmadan hayatınızı sürdürmenizi sağlayacaktır. Yoksa insanlar sadece kanserden, kötü bir hastalıktan hayatlarını kaybetmiyorlar. Basit kaza bile ölümcül olabilir. Bu nedenle hem özgüveninizi geliştirmek adına hem kaslarınızı korumak adına bu sizin için önemli bir noktadır. Bu konuda herhangi sorularınız varsa profile gidin, web sitemden direkt bana ulaşabilirsiniz. Bunun dışında bu söylediklerimi destekleyen bilimsel çalışmaları görmek için de WhatsApp grubumuza gelin. Burada paylaşıyoruz. Buradan erişebilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu olmanızı diliyorum.